Şehirde, bu takımda olduğum için çok mutluyum.
Taraftara Türkçe mesajı var mı? Kapatıyoruz.
Um mensagem para torcidas turco.
Sadece Turkish. Taraftar. Çok güzel he. Ben geliyorum. <laughs>
Peki, çok teşekkür çok teşekkür ediyoruz.
Muito obrigado, muito obrigado.
Vakit ayırdığınız için Mert Çetin, sana da çok teşekkür ediyoruz. Evet Murat Caner, şimdiki sözü size bırakalım. Galatasaray'da Fatih Terim yardımcılığına getirilen efsane futbolculardan Claudio Taffarel bizlerin konuğuydu. Mert Çetin de Galatasaray Kulübü'nden bizlere yardımcı oldu. Bir kez daha kendisine teşekkür edelim ve de sözü size bırakalım.
Irmak Kazuka ve Claudio Taffarel'e biz de teşekkür edelim. Ee, herhalde izleyicilerimizin aslında çok da net konuşmadı Claudio Taffarel. En çok merak ettikleri konulardan bir tanesi kaleye kimin geçeceği Galatasaray'da. Muslera'yı Irmak ısrarla sordu. Taffarel de e, farklı, yani farklı noktalarda sordu Irmak ama farklı noktalarda gelen sorulara aynı cevabı verdi. Muslera'yı beğeniyorum dedi. Kaleci olarak hem fizik olarak hem de kaleci <laughs> olarak iyi bir e, oyuncu olduğunu söyledi Muslera'nın. E, ama beklenti yaratmak istemiyorum dedi. E, o yüzden isim söylemek istemiyorum dedi Muslera için. E, Claudio Taffarel. Oyuncular Fatih Terim'in yaratmak istediği havayı paylaşmalı. <coughs> Özür dilerim. Zé Roberto. <laughs> e, Zé Roberto soruldu Taffarel'e.
Katar'a gittiğini söyledi. Katar'a gideceğini muhtemelen. Klose'nin de e, mümkün olabileceğini söyledi. Çok iyi bir oyuncu olduğunu söyledi. Haklı olarak da e, açıkça söylemek gerekirse yani işte şu geliyor, bu geliyor, e, Irmak sıkıştırdı ama Taffarel de iyi bir kaleci biliyorsun. Böyle şutları kurtarmakta başarılı.
Evet.
E, çok fazla imkan <laughs> vermedi Irmak'a orada. E, <laughs> isim de belirtmedi. E, zannediyorum ki önümüzdeki günlerde zaten hepsi açıklanacak. E, Taffarel'den öğrenmemize gerek yok ama yani şu kısa on beş yirmi dakikalık söyleşide de gördük ki herkes Taffarel'i herhalde özlemiş. Biz de özlemişiz. Esprileriyle, kendine has tavrıyla, <laughs> e, işte çok güzel deyişiyle e, yine aramıza geldi.
Bu arada özür dileyeceğim <laughs> izleyicilerimizden. Ee, biraz <clears throat> dağıldık burada. Ufak bir tehlike atlattı aynı anda <laughs> Mert Aydın da. Ee, toparlamaya çalıştık, biraz zorlandık. <laughs> Bir düşme tehlikesi atlattı. Özür dilerim izleyicilerimizden bunun için. <clears throat> Normale döndükten sonra soru, soru soracağız ama <laughs> Peki, e, Claudio Taffarel'le devam edelim isterseniz. Ze Roberto'yu sordu. Ze Roberto mümkün değil çünkü Katar'a gidecek dedi.
Yani mümkün değile yakın dedi.
Galatasaray taraftarı.
Zaten bence ben hani daha şey konuşayım. Ze Roberto'nun gelmesi halinde herhalde Galatasaray taraftarı isyan ederdi. Çünkü Ze Roberto çok büyük bir oyuncu idi. Yani o da artık otuz altı otuz yedi yaşına geldi. Artık onun ismi çok kimseyi heyecanlandırmıyor, öyle söyleyelim. Ama hani Klose de otuz üç yaşında ama o daha heyecan verici bir oyuncu, öyle söyleyelim.
E, bunu e, e, Taffarel'e pas atmadan önce de konuşmuştuk. Hani izleyicilerimizin özellikle Klose konusunda bazı izleyicilerimizin e, tepkisi var gibi, aynı zamanda Diego Forlan için de konuşmuştuk bunu. Türkiye'yi Katar gibi değerlendirmelerinden endişe ediyordunuz.
Yani ondan, yoksa kimse bu oyuncuların e, kariyerleriyle ilgili değil.
Endişe ediyorlar demiştiniz.
Ama işte Klose'nin son yıllarda bir de şöyle bir ilginç durum var. Yani milli takımda daha başarılı oynuyor. Kendi takımında Bayern Münih'te <coughs> pardon yeterince performans gösteremiyordu. İşte çok gol atamıyor. Ee, ama hani burası yeni bir heyecan olur gelirse. Artı e, Klose aynı zamanda takım arkadaşlarını da golle burun buruna getirebilen, asistler yapabilen bir oyuncu. Çok değişik özellikleri olan bir oyuncu. Ee, yani evet yaşlıdır, öyle bir tehlike, endişe vardır ama hani Alman futbolcular da genelde kaç yaşında olurlarsa olsunlar öyle pek emeklilik hayatı yaşamak istemezler gittikleri yerlerde.
Peki. <coughs> Mert Aydın, isterseniz bu bölümü <laughs> kapatalım. <laughs> Saat başında e, toparlanıp karşınıza çıkacağız tekrar. Özür dilerim bunun için bir kez daha.